Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle efsane bir promo kod videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de Discord'dan Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar kodumuz elmas kodudur arkadaşlar. Yani bu 20.000 kişi yani kullanabilir arkadaşlar kodu. Ben yani kodun yani kullanmadığını gördüm. Yani dedim belki yani bitmiştir kod. Sonra kendim kullandım, baktım olmuş arkadaşlar. Yani dedim sizlerle paylaşayım. Yani inşallah sizler de alabilirsiniz kodu arkadaşlar. Kodun süresi falan yoktu. 20.000 kişi kullanabilir kodu arkadaşlar. Kodu görüyorsunuz zaten. Kodu hemen kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Kaç elmas veriyor? 50 elmas veriyor arkadaşlar. İşte böyle fiş falan da veriyor arkadaşlar. Kodu kullanmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, cansınız. Başka kodları da paylaşacağız yani bu Kurban Bayramı'na özel kodlar da gelecek. O yüzden takipte kalın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz, cansınız. Dediğim gibi yani kodun süresi bitmeden kullanın arkadaşlar. Yani inşallah hepiniz kodu kullanabilirsiniz. Seviliyorsunuz, cansınız. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.